Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız sizinle?
Ne yapacağız?
Söyleyin bakalım. Unuttunuz mu?
Evet.
Alya da bu sene aktivite okuluna gidecek, kreş gibi bir okula. Onun için Alya'ya bugün çanta alacağız. Suluk alacağız. Orada beslenme olmayacak sadece. O yüzden bir beslenme çantası almayacağız. Değil mi Alya? Heyecanlı mısın okula başlayacağın için?
O yüzden acıkmaması lazım.
Evet.
Giderken yemek yemesi.
Evet.
Acıkabilir.
Sana ne alalım bugün?
Hı?
Ha? Bugün sana ne alalım? Neredesin? Şapkadan görünmüyor yüzün. Geç şuraya otur. Nereye gidiyorsun? Otur. Tabii Asya da bu sene ikinci sınıf olduğu için onun çantası eskimedi. Ama ona ayakkabı alacağız. Ne alacağız? Başka suluğun hep üstlerini kırdığı için suluk alacağız.
Kapağını.
Yeni bir suluk alacağız ona da.
Bir hafta kapaksız gittim sulukla okula.
Söyle, ne diyorsun?
Okula bir hafta kapaksız gittim.
Heyecanlı mısın okula gideceğin için?
Bir hafta kapaksız gittim sulukla okula.
Heyecanlısın. Evet. O yüzden bugün bir alışveriş zamanımız.
Ayakkabım da böyle kirlenmiş.
Bakalım neler alacağız, hep beraber görelim.
Çanta almamıza gerek. Anne.
Şimdi fotoğraf çekilmeye geldik arkadaşlar. Buraya gireceğiz.
Ya burada fotoğraf çekilmiş.
Alya'nın fotoğrafını çektireceğiz. Bakalım nasıl çıkacak.
Ben de küçükken burada fotoğraf çekilmiştim.
Evet. Okullarımız için hep fotoğrafa ihtiyacımız oluyor.
Ben burada.
Şimdi Alya'ya çekeceğiz bakalım. Geç bakalım Alya. Gir anneciğim hadi. Geçin bakalım.
Hiç bozma. Bekle bakalım birazcık.
Geriye yaslanma, dikkat et. Güzel gül kız. <laughs>
Şimdi gülümse bakalım.
Dişlerini gösterebilirsin Alya. Güzel gül.
Gülümse. Sıkma ağzını, serbest bırak.
Evet.
Gül bakalım.
<laughs>
Bir daha gülümse. Tamam.
Aferin. Hadi gel bakalım. Bekliyoruz bakalım. Şimdi fotoğraflarımız çıkacak. Onları bekliyoruz değil mi Alya? Nasıl güzel çıktın anneciğim.
Düşüyordum.
Zamanı gelince de ikrası çekeceğiz. <laughs> Efendim annem. Asya'da çekilmişti. Şimdiye kadar da iki tane vesikalık çekildi. Bir kreş zamanı, bir anaokulu zamanı, iki tane vesikalığı var. Şimdi sıra Alya'da bakalım. Alya'nınki nasıl çıkacak görelim.
Bakar mısınız Ali'ye arkadaşlar?
Anne.
<laughs> Çok tatlı değil mi ya?
Benim ağzımdan kafam ağrıyor.
Ali beğendin mi kendini? Ha?
Ağzımdan kafamı vuruyor.
Tam karşıda var şeyler, çantalar. İlerle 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 anneciğim. Koş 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 bakalım, evet. Orada güzel çantalar var. Evet, o da olabilir. Yanındaki de olabilir.
Bu.
Onu mu beğendin? Bak altta da Hello Kitty'li var sanki. Yanına suluk da konulabilir. Bak bunun yanına suluk da konulabilir anneciğim. Çok tatlı değil mi?
Anne bak. Kromili.
Çok güzel.
Aa, kalem kutusuna bakın.
Evet.
Popitli. Kalem kutusuna bak.
Bakalım Alya.
Popit kalem.
Onu alamayız şimdi. Ali bakayım elindekine bakayım Alya. Babana göster bakalım beğenecek mi baban?
Baba. Beğenmez.
İkra da her şeye el atıyor bakalım.
Bu çantaya da benim alıyorum.
Sen hemen her şeyi al zaten.
Bana sadece sülük ve ayakkabı mı almaya geldi?
Bakalım son kararımız ne olacak? Evet anneciğim. Aa, sen de onu mu alıyorsun Asya?
Evet, bana da bunu alacağız.
Yakıştı. Evet, şortuna falan uyumlu oldu. Güzel oldu değil mi?
Bana da bunu alıyoruz.
Tamam, sana alıyoruz onu da.
Gerçekten.
<laughs> Çanta aldı da gidiyor, bakar mısınız? <laughs> Görüşürüz. İkra bay bay. <laughs> Ne kadar büyük fark var değil mi anneciğim?
Ayakkabımla yeni ayakkabımın farkı.
Evet, bunu alıyor muyuz sana da?
Evet, alıyorum.
Beğendin mi?
Evet.
Ali senin çantana bakalım. Dön bakalım bir.
Eski ayakkabımla yeni ayakkabımın farkı nasıl ama?
Suluğuna da karar verdik.
O kadar çok fark var ki.
Çantasına da dur ama burası düğümlü anneciğim. Şimdi takamazsın.
Ya çok fark var arkadaş.
Çantası bu. Suluğunu çıkar bakalım, göster arkadaşlara. Çıkar suluğu.
Arkadaşlar çok fark var. Baksanıza, biri kirli biri temiz.
Evet. Bakın içinde neler var suluğunda. Ne kadar tatlı, gördünüz mü?
Bunun da ışıkları yanıyor ve altları aynı.
Ya. Tam kreşe giderken kullanmalık. Bak. Çok güzel. Renkli renkli.
Arkadaşlar bakın buraları aynı.
Evet, yıldızlıymış ikisi de.
Ama bakın bunun da ışıkları yanıyor.
Evet, o da ışıklı.
Ve bunun da ışıkları yanıyor.
Evet, o da eskimesine rağmen hala ışıklar yanıyor Asya.
Yıkadık bir de.
Evet, yıkadık bir de.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın buradan da. Hadi şimdi ben ayakkabımı geri giyeyim.
Evet, çok güzel bir suluğun oldu anneciğim. Sen suluk onu mu alıyorsun Asya? Bakalım suluğuna. Barbie'li mi?
Hı hı.
Tabii ki de pembe ve Barbie'li.
Bir tane daha beğendim.
Alya çantasıyla dolaşıyor arkadaşlar.
Tabii ki de pembe mi?
<laughs>
Ben pembe değil, mor daha çok seviyorum pembe.
Evet, sen aynen moru daha çok seviyorsun ama mor sana göre bir şey bulamadık. Şunu da Ela ablamıza aldık arkadaşlar, pijama.
Şu var ama çok az hazneli. Bunu bile bitiririm ben.
Evet, onun haznesi küçük gerçekten.
Bak bunun haznesi güzelmiş ha.
Evet.
Hocam.
Bakalım başka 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 ne olabilir?
Anne onu da alabiliriz.
Onu da alabiliriz.
Başka bak bakalım neler var.
Bu var. Aa, bana göre buldum. Bu var.
Aa evet, o da güzelmiş.
Mor.
Aynen, ona bakalım.
Bunu alalım.
Ay gerçekten bu daha güzelmiş Asya.
Evet, bunu alalım anne.
Evet bence de. Göster bakayım tamamen bize.
Çok sadeli.
Çok sadeli mi? <laughs> Ya hadi o da senin olsun o zaman.
Ayakkabıyı da baktık zaten.
Ayakkabın da mor.
İşimiz bitti.
Tamam. İkra gidiyoruz.
Hayır.
Niye hayır? Hadi gidiyoruz, gel.
Hayır.
Gel hadi gel.
Oyuncak tarafını buldu.
Gel.
Oyuncak tarafını buldu.
Nasıl hayır?
Gitmez artık.
Yeni mi keşfettin burayı?
Evet, oyuncak tarafını buldu o. Evet, onu alıyoruz.
Geliyor musun İkra? Gelmiyor arkadaşlar. Nasıl götüreceğiz bunu buradan?
Anne.
Aldıklarımızı beğendiniz mi kızlar? Ay kapı niye açılıyor?
Hem de çok.
Kapı geri açıldı. Beğendiniz mi?
Hayır. Evet.
Ali vesikalığın da çok güzel çıktın ha. <laughs> Buradan da suluk aldık, çanta aldık. Şimdi parasını ödeyip gitme vakti.
Evet.
Değil mi? Başka nerelere gideceğiz buradan?
Nerelere, nerelere. Daha çok yere gezeceğiz.
Sonra karnımız acıkacak, bir şeyler yiyeceğiz.
Pizza şeyine gideceğiz.
Vapura bineceğiz. Hadi bakalım devam edelim gezmeye.
Vapurda görmüş olursunuz.
Vapura bindik arkadaşlar ama o kadar rüzgar var ki. Ay vapur çok fena, bir sağ bir sol yapıyor. Korkmadan gideceğiz inşallah. Bakar mısınız köpüklere? Çalışır durumda. İkra vapura binmiş miydi daha önce? İkra'nın ilk vapura binişi. Aslında çok seviyor vapura binmeyi. Ah. Hadi bakalım bu gezimiz de böyle devam edecek. Ayakta duramıyorum. Vapurla gezinti güzel mi anneciğim? Sevmedin mi?
Hayır.
Alya sevmedi galiba. Asya da biraz tırsıyor.
Aa,
Bir ıslandık az evvel. Martı nerede göremedim Martı'yı.
orada.
Arkamızda ama şey demiyorum ki, telefonumu düşüreceğim şimdi. Göremiyoruz. Ha, martılar da orada geliyor.
Az önce biz güzel, çok güzel ıslandık burada.
Vapurların arkasından geliyorlar ki genelde simit atanlar oluyor. Şuraya bakın nasıl çalışıyor arkadaşlar. Harika. Burada İzmir'in manzarası işte arkadaşlar. Şöyle. İzmir Konak. Nasıl ıslandık ama az evvel Asya?
Ay.
Bir sen de bana geldi zaten. İkimiz de ıslandık. Gözlüklerim bile ıslanmış benim ya.
<laughs>
Şimdi yemek yemeye mi geldik kızlar? Acıktınız mı?
Ama vapura bindik.
Evet, yorulduk değil mi? Bugün çok yürüdük.
Vapurda o kadar çok korktum.
Bu da burada arkadaşlar.
Vapurda çok korktum.
<laughs>
Sallanıyor. Bazen böyle böyle oluyor. Bazen böyle böyle oluyor.
<laughs> Olabilir. O rüzgar vardı ya, deniz biraz dalgalıydı ondan. Bakalım. O vay. <laughs> Ya hadi görüşürüz deyin. Bay bay yapın bir.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Anne benimki zaten açılmış.
Hadi bay bay yap sandalye. İkraş. Surata bakar mısınız İkra'nın? İkra.
Anne, anne benimki zaten acıkmış.
İkra bizi duymuyor.
Duymasın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görmesin.